bin sekiz yüz kırk iki yılında İstanbul'da doğan arkeolog ve ressam Osman Hamdi Bey, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi ve İstanbul Arkeoloji Müzelerinin kurucusudur. bin sekiz yüz altmışta hukuk öğrenimi için Paris'e giden Osman Hamdi Bey, resme olan tutkusu sebebiyle Paris Güzel Sanatlar Yüksekokulu'na devam etti ve dönemin ünlü ressamları Julian Gium ve Gustave Boulangier'den dersler aldı. Aynı yıllarda Paris eğitim için gönderilen Süleyman Seyit ve Ahmet Ali Paşa'yla bin sekiz yüz altmış yedide açılan ikinci Uluslararası Dünya Sergisi'nde Osmanlı Pavyonu'nun hazırlıklarında çalıştı ve eserleri sergilendi. bin sekiz yüz yetmiş bir yılında İstanbul'a dönen sanatçı, sarayda yabancı elçilerin protokol işleriyle ilgili göreve atandı. Gösterdiği başarılardan dolayı Sultan Abdülaziz tarafından bin sekiz yüz yetmiş üç yılında Viyana'da açılan uluslararası sergi için görevlendirildi. Çeşitli devlet görevlerinde çalışan Osman Hamdi Bey, Nemrut Dağı Tümülüsü'nde, Lagina'da bulunan Hekate Tapınağı'nda kazılar yaptı. En önemli arkeolojik kazısı Sayda kazısından Kral Mezarlığı kazılarıdır. Arkeoloji ve resim çalışmalarını bir arada yürüten Osman Hamdi Bey, bin sekiz yüz seksen iki yılında Sanayi Nefise Mektebi Müdürlüğü'ne getirildi. Osmanlı coğrafyasının kültürel çeşitliliğini ve tarihini bir müzeci gözüyle resimleyen Osman Hamdi Bey, kompozisyonlarını kurarken değişik fotoğraflardan yararlandı. Yapıtlarında model olarak sıklıkla çeşitli meslek ve giysileri belli bir kompozisyon içinde kullandı ve Osmanlı dünyasının zengin kültürel mirasını kendine özgü bir kurguyla ifade etti. Osman Hamdi Bey, içinde yaşadığı doğu kültürünü, kendine özgü atmosferini, yaşam koşullarını, dini yapılarını, Müslümanlara ilişkin bilinmeyenleri resmetti. Kadınları günlük uğraşları içinde, okurken, sohbet ederken, müzik yaparken, kamusal alanda gezinirken çeşitli ortamlarda ve durumlarda gösterdi. Son çağın en seçkin siması ve uluslararası bir üne sahip olan sanatçı, yirmi dört Şubat bin dokuz yüz on tarihinde İstanbul'da vefat etmiştir. Osman Hamdi Bey'in yirmi altı yıl boyunca yaz aylarını geçirdiği ve en ünlü tablolarını çizdiği köşk, günümüzde Osman Hamdi Bey Evi ve Müzesi olarak hizmet vermektedir.